Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün siren kafalı polisten kaçıyoruz. Yanımda da Asel var. Merhaba Aselcik.
Merhaba.
Arkadaşlar hemencecik başlayalım ve... Lan bu ne? Ben niye kızım?
Abi.
Aa, hapse düşmüşüm.
Lan ben niye kızım?
Abi şu resim.
Sen benim karakterimi mi değiştirdin?
Ya.
Neyse arkadaşlar bugün kız oynayalım.
Anne abi.
Dur bir dakika dur bir dakika arkadaşlar, bu arada videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Şu resme bir baksana.
Hadi başlayalım.
Bildirim.
Şimdi evet, bildirimleri de açmayı unutmayın. Oha çok...
Abi şu resme bir baksana.
Aa, Asel hamam böceği var.
Şu resme bir bak.
Oha bok var. Neye bakayım neye bakayım?
Resme bak.
Anam bunlar ne böyle? Ay. Be! <laughs> Nasıl korkuttum. Neyse hemen kapıyı açalım. Bu arada yani kız olmak hiç hoş değil. Ben erkek karakterimi geri istiyorum lütfen.
Niye gayet güzel.
Rica ederim. Kim konuşuyor ya? Bu karakter canlandı mı? Ne oldu buna? Niye konuşuyor böyle?
Abi galiba polis konuş.
Neyse hemencecik yukarıya doğru tırmanalım. Arkadaşlar şimdi bu parkurların zaten biz ustasıyız.
Arkadaşlar bu oyunun adı ne?
He.
Polisten.
Kaçış! Bu oyunun adı polisten kaçış arkadaşlar. Yani biz bu oyunların parkurların ustası olduğumuz için hiç korkmuyoruz.
Abi.
Çok başarılıyız bu oyunlarda. O yüzden korkmuyoruz. Anam bacım bunlar ne? Allah kahretmeye çok korktum. Ustasıyız dedik korktuk ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz bu parkurların ustasıyız ustasıyız.
Gelecek. Gelecek.
Nereden gelecek? Ne gelecekti? Ne geliyor?
Git. Git biraz.
Nereye? Hani yok hiçbir şey.
Bak arkana.
Aa! Allah'ım ya Rabbim yardım et. Yardım ya.
Gel. Aa, yakaladım.
Aa, yakaladı manyak. Manyak yakaladı bizi, gördünüz mü?
E ben de dedim arkamdan gelecek diye.
Ama arkamdan gelecek demedin, karşından gelecek dedin. Gelecek gelecek dedin.
Nerede bu kız?
Ay,
Kız mı erkek mi belli de
Ben.
arkamdan mı gelecek?
değil.
Dur bakayım. Vallahi geliyor.
Geliyorum.
Geliyor geliyor geliyor. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Buraya gel çabuk, kaçamazsın.
Kaçtım. Yukarı tırman.
Gel buraya.
Tamam. O da tırmanamıyor değil mi?
Arkandayım. Gel, tırmanıyorum.
Lan tırmanmayı bilen senin kafa mı olur? Ah, lan geliyor hala geliyor.
Ay, kaçırdım ya.
Ah! Ay.
Bu şapşikler nereye gitti?
Çok korktum çok korktum. Dur hemen devam edelim arkadaşlar, devam edelim. Ay çok korkunçmuş ya, sen niye söylemedin bu kadar korkunç olduğunu bu hapishanenin? Biz sok... Bu nasıl siren sesi lan böyle? Ama ama eşek eşek anırıyor gibi aynı. <laughs> Neyse devam edelim.
Nerede?
Bu, bu ne işe yarıyor? Aa, ha, yeniden yapıyor, dur. Tamam buraların da ustasıyız. Zaten biz bu parkurları yani yapmak için doğmuşuz. Yapamadık. Neyse sıkıntı yok. Baştan başlayalım. Hop zıplaya zıplaya gidiyoruz arkadaşlar. Buraları şimdi bakın. Yaptım, yaptım, yaptım. İşte bu be, işte bu be. Ustasıyım ya. Şimdi merdivenden de yukarıya tırmanıyoruz. Aa, yukarıda köfte makinesi var, görüyor musunuz? Sizi cızbız köfte yapıyor.
Abi o elektrik makinesi değil.
Abim dur, dur.
Elektrik.
Saçıma, saçıma elektrik değerse ölür müyüm? Ölür müyüm? Bence ölürüm. Benim saçım bayağı bir uzun. Yani ben niye kız oldum? Bir dakika, ben niye kız oldum? Ee, firmari o kadar yaklaşma. Aa, sen nereye gidiyorsun? Buradan mı gidiyorsun?
Neredesiniz?
Sen neredesin? Ananı avradını.
Gel buraya, gel, gel.
Abi onlara bir yaklaşsana.
Mahmut abi.
Bir yaklaş.
Bir yaklaş.
Yaklaşmam ya, yaklaşma yazıyordu.
Abi lütfen benim için.
Hayır yaklaşmam, senin için de yaklaşmam. Allah çok... Çok korktum. Çok korktum. Benim için diyor bir de yaklaş diyor. Beni korkutuyor burada arkadaşlar.
Biri beni mi çağırdı?
Arkadaşlar bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve video like atmayı unutmayın lütfen. Hadi devam edelim.
Mahmut abi mi dediniz?
Yok yok. Aha.
<laughs>
Korkmaya başladım ya. Dur baştan. Bu sefer hiç yaklaşmayacağım arkadaşlar. Bu sefer hiç yaklaşmayacağım. Dur. Karanlık oldu. Tamam, sıkıntı yok. Yaklaşmadım. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok. Bundan da uzak geçtik. Evet. Ve ve kurtulduk. İşte bu be. İşte bu be. Anam bura ne lan böyle? Ay. Testere mestere var anam. Buradan insan mı öldürüyorlar? Ne öldürüyorlar burada? Burası hastane değil. Başka bir yer.
Abi anladım ha.
Dur. Dur. Ne diyor? Oyunu kapat. Nasıl kapatayım? Ne ne var burada şimdi?
Neredesiniz?
Sen neredesin? Aa buradaymış.
Arkandayım.
Allah'ım buradaymış. Gelme. Tamam, şaka yaptım. Şaka yaptım abi.
Gel buraya gel.
Abi şaka yaptım, dur. Oyunu kapatmanın bir yolunu bulmam lazım. Nerede? Nerede kol?
Oyunu kapat.
Kol nerede Asel?
Kapat.
Aha burada. Burada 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 burada. Aa iple. Lan tırmanamadım.
Kapatma.
Tırmanam. Tırmanamadım. Tırmandım. Oh, aşağıda kaldı değil mi o?
O da geliyor.
Anam. Yok lan o gelemez.
Arkanızdayım.
Gelemez gelemez.
Gelirim.
Aha dur.
Tehlikeli yazıyor bak oku.
Abay burada insan öldürmüşler Asel.
Anneciğim.
Anneciğim insan ölmüş burada.
Okumanız da mı yok? Asacağım şimdi sizi.
Ay dur çekil lan çekil. Ay cesetler var burada. Ay Asel dur, koluma yaslanma abim. Koluma yaslanınca hareket edemiyorum. Korkudan, korkudan hareket edemedim dur. Ay Asel burada hep insanlar öldürmüşler. Ha! Allah belanı vermeye Şirek.
Ha.
Sen kimsin? Bu da benim üvey kardeşim birine çok benziyor bana.
Korktun mu?
Gel kız şuraya bir. Kız gelsene, saçımız aynı kuaföre mi gittik? Duman! Lo gel gel, hapishaneden kaçıyoruz. Anam aşağı atladı manyak, korkusuz bir de bak bak. Arkadaşlar. Ay nereye gidiyor bu? Nereye gidiyoruz kız?
Gelsene yanıma, gel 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 beni takip
Aa, abi şu mezarlığı
Geldim dur.
et.
açacağım. Şu me me mezarlığı mezarlığı canım.
Bunu mu? Mezarlık mı? Bunu mu?
Evet.
Açayım.
Mezarlığın içine gir.
Ne var burada? Ay ceset var. Kız Duman sus lan oğlum. Allah burada ne var Asel? E burada da hiçbir şey yok.
Şimdi oraya gideceğim.
Şimdi nereye gideceğim? Bunun içinde mi bir şey var?
Hayır abi.
Aa bu nereye?
Bak şuraya.
Sol yap sol.
Ha, kask taktım.
Oku takip et.
Oy dur şimdi burada nasıl yapıyoruz?
Abi bak şöyle yerlere sakın gitme, ölürsün.
Ha. Tamam abi, nasıl yerlere?
Bak böyle çarpı olan yerlere hiç gitme.
Dur tamam bir dakika. Ha şuralara. Ay dur tamam tamam bir dakika.
Evet sakın sakın. Yoksa ölürsün.
Dur. Lan Duman sessiz ol la. Yakalattıracağım bizi. Bağırıyorsun bağırıyorsun ağlıyorsun. Allah. Çarpıya bastım galiba. Tamam sıkıntı yok. Buralar açılmıyor. Aaaa! Lan geliyor.
Ama abi ben sana dedim onlara bakma diye.
Abim nereden bileyim ya, elimdeydi ya.
Bastım da öldün.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın yani bu kadar uğraşıyoruz. Lütfen abone olun arkadaşlar.
Manyak.
Şimdi bir dakika. Aa yaptığımız yerler duruyor da. Tamam güzel, ben bu işi sevdim, bu işi sevdim. Bildiğim madenci olmak için doğmuşum, dur. Aa!
Abi çarpı yoktu.
Vardı.
Yoktu.
Görmedin.
Sen körsün.
Sen körsün.
Sen körsün.
Ha, körsünüz.
Kör böcek. Neyse buralar kapalı, tamam. Buradan sıkıntı yok.
Dur dur.
Çarpı vardı bak.
Bak çarpı var çarpı.
Bak yaklaşıyorum, çarpı var, uzaklaşıyorum, çarpı yok oluyor.
Çarparım bak çarparım.
Ama çarpı bir geliyor bir gidiyor. Benim ne suçum var?
Dıkıl oradan.
Allah Allah dur. Sen dıkıl.
Dıkılınız.
Pis şirek. Pis siren kafa.
Ha ha.
Kafası kopasça.
Wow.
Ya. Lan ben de kedi ses çıkartırım ha. Dur. Aa yolu buldum galiba. Vallahi buldum. Lan bildiğim madenciyim ya. Madenci maden. Bu ne?
Ne diyor o be?
Oda verine gel. Nedir lan? Mahmut abi.
Okları takip et okları.
Aha aha gene geldi bu manyak.
Gel buraya.
Gene geldi bu manyak.
Ee, peşindeyim gel buraya.
Abi abi şaka yapmıştım. Uzak dur lütfen. Lütfen mesafeyi koruyalım. Koronavirüs var.
Gel buraya.
Mesafeyi koruyalım. Covid var abi, uzak duralım lütfen.
Bir kere öpeyim gel.
Maskemizi takalım.
Gel bir kere öpeyim.
Abi asla öptürmem. Merdivenleri çık. Anam bu da merdivenleri çıkabiliyor. Lan tam manyaklara denk düştük.
Niye benim ayağım yok mu?
Allah. Tüfeği bul. Nereden bulam ya Allah'ım.
Aha. Bulamazsın.
Abi aha aha aha.
Aa, yeah. Nasıl bulamazmışım lan? Çocuk.
Eyvah.
<laughs>
Ye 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 ye.
Duman da bir yandan meow ediyor. Asel bunlardan hangisiydi?
Wow.
Şu.
Dur. Hangisiydi, bu muydu?
Aç.
Allah belanı vermiyor. Korktum lan.
Bu kedi sustu.
Yeah bak bunun üstüne çıktığım için ölmedim. Gördün mü? Ana kapı açılmadı ya.
Mama.
Oo, kapıyı nasıl açtık ya? Açıldı mı kapı? Yok. Abi bu tuş açmıyor. Bu tuş tuzak. Tamam. Kapat kardeşim. Bu tuş televizyonu açıyor. Babacım bu tuş. Bu tuş ne işe yarıyor? Aa, kapıyı açıyor. Girdiniz mi? Ya baba biliyor, oyunu biliyor, oyunu biliyor yani.
Şimdi hayalet gelecek.
Aa orada biri var. Aa orada maden var.
Hayalet gelecek.
Aa burada biri ölmüş Asel.
Ha.
Aa kartı var burada, dur. S C P yazıyordu, gördünüz mü arkadaşlar?
Hayalet.
Aa geri geliyor bu manyak.
Ay. Sen erkek değil miydin ya?
Allah'ım ya Mahmut. Ya Mahmut erkeğim lan ben, saçım uzadı sana ne?
Ne oldu?
Tospik.
Ne ara kız oldun?
Allah Allah.
Ne ara döndün sen? Gel buraya.
Allah'ım hala geliyor. Lan aşağı düştüm. Ay bok kuyusuna düştüm, bok kuyusuna.
Ay bok gibi kokuyorsun.
Öf adam artık asla yakalamaz zaten bizi bok kokusuyla.
Kokuyorsun bok gibi.
Ya sen de kokuyorsun bok gibi, ben sana kokuyorsun diyor mu?
Ey, işkembe mi yedin? <laughs> Öldün.
Öldüm ya. Kaskım orada kaldı. Dur dur. Aselcim dur. Dur. Dur öleceğiz. Dur dur dur. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Vallahi geçtim billahi geçtim.
Hayalet gelecek.
Oh. Gene mi geliyor? Gene mi geliyor?
O değil ama başka birisi.
Gelmese şaşarım zaten.
Çok çok başka birisi.
Çok başka birisi mi? Başka kim var Asel hayalet?
Hop gibi.
Bak arkana bak arkana.
Aha bir ses geliyor. Lan lan yapışkana
Arkana.
Gel buraya.
yapıştım. Yapışkana yapıştım. Bacı gelme. Gelme gelme.
Aa.
Gelme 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 gelme. Lütfen gelme bacı, lütfen gelme.
Yavaş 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 yavaş.
Lütfen gelme. Gelme.
Ağır git ağır git.
Gelme bacı, gelme bacı.
Sağ yap sağ yap sol yap.
Allah'ım gelme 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 gelme. Kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
Kurtulamazsın.
Aa!
Ucu ucuna kurtuldum. Dur.
Hmm.
Duman da kokuyor.
Aha burayı hatırlıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar onu kendime doğru çekeceğim. Gel bili bil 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 bil. Bakın bacım burada gö gördüm.
Doberman.
Doberman. Bzzz.
Aa,
Kamil'i nasıl öldürdüm gördünüz mü? Kamil la bu Kamil. Neyse devam edelim.
sensin Kamil.
Ya öldün lan artık, ne konuşuyorsun?
Tren.
Kamil sensin. Şimdi burada bir
Ölmedim.
Tren gelir, hoş gelir.
trenimiz vardı. Trenciğim, trenciğim.
Tren gelir, hoş gelir.
Hoş gelir, içi de bomboş gelir. Arkadaşlar trenimiz de geldi. Biz bu oyunun sonuna geldik. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Atarız atarız.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.